Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere Aziz Sancar'ı okuyacağım. Ben Aziz Sancar, bilim alanında Nobel ödülü alan ilk Türk bilim adamıyım. DNA onarımı adını verdiğim buluşum sebebiyle 2015 Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldüm. Vücudumuzdaki hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmalarım tıp dünyasının büyük buluşlarından biridir. Özellikle kanser hastalığının tedavisine önemli bir adım sayılan buluşum tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Benim hikayemi öğrenmek ister misin? 1946'da Mardin'in Savur ilçesinde doğdum. Evimiz taştan yapılmış yöresel mimarinin en güzel örneklerinden biriydi. Oldukça büyüktü. Kardeşlerim ve arkadaşlarımla bu güzel evde oyunlar oynardık. Yavrularım, en büyük zenginlik eğitimdir. Eğitimsiz insanın kafası boş bir çuval gibidir. Kendinize, ailenize, vatanınıza ve insanlığa faydalı olmanın yolu eğitimden geçer. Onun için ne pahasına olursa olsun okuyacaksınız. Ailem geçimini çiftlikte sağlardı. Annem ve babam eğitimin önemini biliyorlardı. Annemin bizlere söylediği bu sözler hep her zaman kulağımıza küpe oldu. Annemiz ve babamız okumamız için her fedakarlığı yaptılar. Bizi sevgiyle büyüttüler. Sofraya hep birlikte otururduk. Babam tüm aile fertleri bir araya gelmeden yemeğe başlamazdı. Küçükler büyüklerine saygıda kusur etmezdi. Yaşadığımız yörede hayat çetindi, zorluydu. İkinci Dünya Savaşı yaşandığı için çoğu ülke yokluk içindeydi. Hiçbir engel beni durduramazdı. Birçok şehirde, köyde elektrik yoktu. Bizim evlerimizde de elektrik olmadığı için akşamları gaz lambası ışığında çalışıyordum.
Ailemiz, öğretmenlerimiz ve bize milli kültürümüzü, değerlerimizi öğretti. Öğretmenlerimiz Atatürk ilkeleriyle yetiştirdiler bizi. Öğretmenlerimden öğrendiğim Atatürk'ün bir sözü ve her sabah okulumuz andığımız benim rehberim olmuştur. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Çalışkan olmak, doğru olmak. Yine çalışkan olmak. Yurdumuzu, milletimizi özümüzden çok sevmek. Cumhuriyetin çocuklarıyız biz. Bu ilkelerle Atatürk resmiyle ay yıldızla büyüdük. Biz buyuz. Küçük yaşlarımdan itibaren gözlem yapan, araştırmayı seven, düşünen, sorgulayan bir çocuktum. Yüce Türk milletinin muazzam gücünü ruhunda duyan, kültürel, milli ve manevi değerlerimize gönülden bağlı biriydim. Türkiye memlekettir. Benim için Türkiye sevgisi üstün başka sevgi yoktur. En büyük hayalim çok çalışıp bilgilerimi artırmak, bilimsel çalışmalar yaparak milletime, insanlara faydalı olabilmekti. Tıp ilgimi çekiyordu. Tıp insanlara en faydalı olabilecek bir bilim dalıydı. Umut da iyileşebilmek için çare bekleyen hastalara şifa olabilirdim. Bu amaçla tıp eğitimi almaya karar verdim. İlk ve orta öğrenimimi Savur ve Mardin'de tamamladım. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Savur'da 2 yıl doktor olarak çalıştım. Hastaların çektiği acıları ve çileleri görünce kanser ve bunun gibi hastalıklarının tedavisi için bilimsel araştırmalar yapmam gerektiğini düşündüm. Kanser gibi hastalıkların tedavisinin sırları belki de hücrelerimizin yapı taşı DNA moleküllerinde saklıdır. Bu gizemi görmek için biyokimya alanında bilimsel araştırmalar yapmalıyım.
Bilimde başarıya ulaşmak için hedefe odaklanmak, kararlılık ve çalışkanlığın ne denli önemli olduğunu çok iyi biliyorum. Bir bilim adamı her şeyden önce sabırlı, azimli ve disiplinli olmalıdır ki araştırmalarının sonucunda aradığı gerçeğe ulaşabilirsin. Kendime güven duygusuyla yola çıktım. Bilimsel çalışmalar yapmak, insanlığın geleceğini şekillendirmek demektir. İnsanlığın geleceği bilimsel çabalara, yeni buluşlar ve yeni keşiflere bağlı. İnsanlığın yararına olacak çalışmalar yaparak insanlığın geleceğini olumlu anlamda değiştirebiliriz. Madem ki bilime ve insanlığa hizmet etmek istiyorum, o halde her türlü zorluğa göğüs germeli ve çok çalışmalıyım. Bilgi bakımından kendimi daha da geliştirebilmek için Amerika'ya gittim. Dallas'ta Teksas Üniversitesi'nde doktoramı moleküler biyoloji dalında DNA onarımı üzerinde tamamladım. Yale Üniversitesi'nde yine DNA onarımı dalında doçentlik tezimi verdim. Biyokimya ve fizik alanlarında çalışmaya başladım. Hücrelerin hasar, DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalar yaptım. 400'den fazla bilimsel makale ve bu makalelere yapılan 12 binden fazla atıfla bilimsel araştırmada büyük başarılara imza attım. 33 kitap yayınladım. Bilimsel çalışmalar yanında kendi kültürel değerlerimize sahip çıkmak ve Amerika'ya gelen, burada yaşayan Türklere yardımcı olmak amacıyla biyokimya ve biyofizik profesörü eşim Güvin Sancar ile birlikte Amerika'da bir Türk evi açtık. Burada Türk öğrencilere ve akademisyenleri kalır. Onlara yardımcı olunur. Türk evinde Türk kültürü ile çeşitli ilgili çeşitli sunular yapılır. Milli ve dini bayramlarımızı kutlarız. Düzenlediğimiz etkinlikler ABD'liler tarafından çok büyük ilgi görmektedir. Bana verilen Vehbi Koç ödülünün tamamını bu projeye ve Türkiye'nin tanıtımına harcadım. Türklerin dünyaya yaptıkları kültürel katkının doğru anlatılmasına Türk evinin büyük rol oynayacağına inanıyorum. Bu sebeple Nobel ödülünden dolayı bana verilecek olan para ödülünü de Türklüğe hizmet amacıyla Türk evine bağışlamaya kararı aldım. Hücrelerimizin yapı taşı DNA'nın gizemini çözmek benim için bir tutkuya dönüşmüştü. DNA'nın sınırlarını keşfetmek için aralıksız çalışıyorum. Araştırmalarım sonucunda çok sayıda buluş yaptım. Bunlardan en önemlisi DNA onarımı adlı keşfimdi. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz DNA tüm canlıların, insanların, hayvanların, bitkilerin yapı taşıdır. DNA'mızda bazen zararlı ultraviyoletlerle, bazen kimyasallarla bozulmalar olur. Hücreler bozulan DNA'yı tamir eder. Bu bozulmaları tamir eden birkaç tane de mekanizma vardır. Hücrelerin DNA onarımını yaptığı biliniyordu. Ancak bu onarımın nasıl olduğu bilinmekteydi. Bıkıp usanmadan uzun yıllar boyunca yaptığım bilimsel çalışmalarımın sonucunda bu tamir mekanizmasını buldum. Onarım yapan askerler dinleniyor. Zarar veren askerler ayakta. İşte bu çok ilginç. 24 saat boyunca DNA onarımı rastgele gerçekleşmiyor. Bazı saat gerçekleşmiyor. Bazı saatlerde onarım daha az olur, bazı saatlerde daha az olur. Keşfettiğim bu bilgiyi ritmik saat, sirkadiyen saat adıyla tıp dünyasıyla paylaştırabilirim. Profesör Sancar, bu gerçekten çok önemli bir keşif. Bu buluşunuzun kanser hastalığının tedavisine çok büyük yardım olacak.
Vücuttaki DNA onarımının en az olduğu zamanı tespit edip kanser hücrelerine ilaç vererek bu hasta hücrelerin ölmesi sağlanabilir. O halde DNA onarımının ne zaman en az ne zaman en fazla olduğunu belirlemeliyiz. DNA onarımının en az olduğu zaman ilaç tedavisi uygularsak hem ilacın etkisi artar hem de yan etkilerini azaltmış oluruz. Uzun bilimsel araştırmalar sonucunda kanserli hücrelerin DNA onarım sisteminin haritasını çıkararak kimya dalında 2015 Nobel ödülünü kazanan 3. bilim insanından biri oldum. Buna memleketim adına çok sevindim. Ödülümü İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Kralı Carl 16. Gustaf'ın elinden aldım. Bilim dalında Nobel ödülünü alan ilk Türk olmuştum. Törende başarılarımı ülkeme borçlu olduğumu vurguladım. Nobel şenliklerinde tek mutlu olduğum an ödülü aldığım an değildi. Ödül töreninden 2 gün önce Nobel Kimya 2015 adıyla bir konferans verdim. O gün Türk bayrağı rozetimi takıp hayatımın en güzel konuşmasını yaptım. Ailemi ve memleketimi en iyi şekilde temsil ettiğim bu an en mutlu olduğum andır. Türkiye bana üstün dereceli bir eğitim vermiştir ve bu yurt dışındaki başarılarımın kaynağı olmuştur. Bu bakımdan ana vatanıma minnettarım. Almış olduğum ödül Türkiye'de büyük bir sevinçle karşılandı. Devletimizin yetenekleri benimle ilgilendi. Bu ilgi ve sevinç karşısında bu ödülün Türkiye için bu kadar önemli olacağı bilseydim iki kat çalışır ve 2 yıl önce alırdım dedim. Gülüştük.
Yurt dışında bilim adına çalışma yapan gençlere tavsiyem daima şu olmuştur. Yurt dışında Türk'üm derseniz saygı görürsünüz. Kim olduğunuzu unutmayın. Türk olduğunuzu unutmayacaksınız. Ben Türk'üm dediğinizde kendinizle gurur duyacaksınız ki karşınızdaki kişi de size hürmet göstersin. Şunu da asla unutmayın ki DNA'mızı bozan en kötü alışkanlık sigaradır. Sigaradan uzak durun. İyi bir insan başkasına zarar vermeyen insanlar. Akıllı ve iyi insanlar en başta kendisine zarar vermelidir. Bilim öğrenmek için yurt dışına gidin. Ama ülkenize dönün. Ben hayatımın büyük bir bölümünü ülkemi, ailemi özleyerek geçirdim. Bu öyle zor ki kendi ülkenize dönün. Kavga değil, birbirinize sevgi ve saygı ile davranmayı tercih edin. Ülkenize ve milletinize aşık olun. Bu başarı kendiliğinden gelmedi. Uzun yıllardan beri ekibimle beraber günde 12 saat çalıştık. Karşımıza hangi engel çıkarsa çıksın pes etmeden aynı kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürdük. Sizler de bilime, insanlığa hizmet etmek istiyorsanız çok çalışmalısınız. Sabırlı, azimli ve kararlı olmalısınız. Nobel ödülünü almış olmak onur verici. Bu başarı yeni yapacağım çalışmalar ve yeni keşiflerim için beni teşvik etmektedir. Bilim sonsuzluğa yürümektir. Bir Türk bilim adamı olarak daha büyük hedeflere yürümeliyim. Bilim benim kızıl elmamdır. Tarihe adını altın harfler yazdırmış bilim adamlarımız var. Bunları tanımalıyız. Tıp Kanunları adlı eserleri Avrupa'da 6000 yıl 600 yıl boyunca ders kitabı olarak okutulan İbn Sina dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin çevresinde döndüğünü Galileo'dan yüzlerce yıl önce bulan yaşadığı 10. yüzyılda Biruni Çağı adı veren Biruni, Newton'dan yüzlerce yıl önce yerçekimini bulan Razi, Razi 1600 eseriyle Batı'nın öğretmen adı ile andığı Farabi, sıfır rakamını ve denklem çözme metotlarını bulan Harezmi, kızamık ve çiçek hastalığını bulan Ferahattin Nirazi, 500'ün üzerinde robot yapmış olan Diyarbakırlı El Cezeri gibi yüzlerce bilim adamımız bize her zaman cesaret ve özgüven vermelidir. Türkiye'ye gelerek ülkemizin insanlığın sevincini paylaştım. Bana ilgi ve takdir gösteren devletimizin yetkililerine teşekkür ettim. Almış olduğum Nobel madalyasını ve sertifikayı Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Hulusi Akar'a teslim ettim. Türk milleti adına size teşekkür ediyoruz. Bu ödülü Atatürk'e ve Yüce Türk milletine ithaf ediyorum. Bu sebeple Anıtkabir'de konulmasını istiyorum. Çünkü bu Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in madalyasıdır. Sevgili çocuklar, bilim insanlığa hizmet etmek için en büyük araçtır. Bilimsel çalışmalar keyifli bir yolculuğa çıkmak gibidir. Atatürk'ün şu sözleri daima yolunuzu aydınlatsın. Biz uygarlıktan, ilimden ve fenden kuvvet alıyor ve ona göre yürüyoruz. Bilim dünyasında çığır açarak nitelikteki buluşumla dünya çapında büyük bir başarıya imza atmış olmak benim için büyük bir onur. Hayatımı bilime, insanlığa adamış biri olmak benim için en büyük mutluluk kaynağıdır. Bilimsel çalışmaları ve eserleriyle saygıyla anılan bir bilim adamı olmak ne güzel. En büyük dileğim dünya insanlığının huzur ve barış içinde yaşaması, bunun gerçekleşmesi için dünya barışı Ancak her ülkenin kendi içinde barış ve huzur içinde yaşanması ile mümkün olur. Eğer her ülke kendi içinde barış ve huzuru yakalarsa o zaman dünyada da barış egemen olur. Atatürk bunu ne güzel dile getirmiş. Yurtta sulh, cihanda sulh. Kendimizden başlayıp ülkemizi güzelleştirirsek işte o zaman dünyada daha yaşanılır bir dünya olacaktır. Sevgili çocuklar, şunu unutmayın ki Türkiye'nin güçlü olması, kalkınması, daha da gelişmesi ve insanların mutluluğu ancak bilim ve teknolojiye olacaktır. Bilimsel başarılarımdan dolayı benim çok zeki biri, hatta bir deha olduğumu düşünüyor olabilirsiniz. Ama şunu unutmamalısınız ki başarının sırrı zeki olmaktan çok hedefine odaklanmak ve çok çalışmaktan geçer. Herkes bir şekilde yaşar. Ama bazı insanlar iz bırakır. En büyük mutluluk gelecek kuşaklara bıraktığımız mirastır. Sizler de benim gibi bilime büyük katkılar sağlayabilir, çok büyük başarılara imza atabilirsiniz. Bugünkü Aziz Sancar hikayesi bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.